Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Fortnite geri sayacına çok çok az bir zaman kaldı. Son bir güncelleme gelecek ve geri sayacı biz oyunda göreceğiz. Bugün çok istediğiniz bir videoyu yapıyorum. Hem gameplay hem de Chapter 2'nin teorisini yapacağız. Geçen günlerde yapmış olduğumuz teori videosunda inanılmaz konuları konuştuk. Ama Mephisto'nun map'e gelişiyle birlikte Chapter 2'ye geçişimiz birazcık daha farklı olacak. Hepimiz haritanın orta bölgesinde sıfır noktasını bekliyoruz. Farkındaysanız Chapter 2 ile şu anki map birbirine aşırı benziyor kardeşlerim. Sıfır noktasının durduğu yer, Mutlu Mahallenin olduğu bölge, hepsi aynı. Birebir aynı şekilde tasarlanmış. Farkındaysanız metro merkez bölgesinde Chapter 2'de ne vardı arkadaşlar? Çiftlik vardı ve şu anda metro merkez değişip oraya da çiftlik geldi. E peki bu da kafada şunları sorduruyor bizlere. Harita tekrar ters mi dönecek? Kuvvetle muhtemel değil bence. Yani bence olmayacak ama birebir bunun da spoilerlarını vermişler. Fark ettiniz mi? Sadece yüz değiştireceğiz. Peki harita tekrardan ters mi dönecek? Veyahut da sıfır noktası patlayacak mı? Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama onun öncesinde mağazada binlerce kardeşim beni destekliyor yıllardır. Sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Beni destekleyen kardeşlerimi videoya çıkartıyorum. Sizlere selam olsun kardeşlerim benim. Hadi geçelim videoya, hadi hadi. Hadi bitirelim şu işi. Maceramıza başlıyoruz arkadaşlar. Harita böyle. Evet, Galactus canlanacak mı bunu söyleyenler var. Çok fazla teori var. Şimdi bir gameplay yapalım ve içerisinde de şöyle birazcık teori yerleştirelim kardeşlerim. Beğeni attınız mı? Aa, beğeni atmadınız. Dur. 3, 2, 1. Attın. Adamsın, tamam. Arkadaşlar Chapter 2 gelince abi Sinsi Santral V2 rap şarkısı gelecek mi diyen var. <laughs> Bakacağız bakacağız. Troll bir şeyler yaparız abi. Hocam burası çok güzel ya. Bana eski hissi veriyor. Abicim burada bir yerde olduğunu biliyorum. Buraya düştü mü? Ben görmedim düşerken ama. Hoppa. Okey, pompalıyı bulduk. Abi Chapter 2'ye yani sıfır noktasıyla dönmemiz kuvvetle muhtemel. Konuşacağız. Konuşacağız abi. Haydi bir gameplay çakalım bakalım. Sabah sabah kalktım Fortnite oynuyorum ya. 2 gündür şey yapamadım size. Yayın da çok yapamadık. Dün gece bir kick'teydik. Abi event'te çok az kaldı. Heyecanlısınız değil mi? Oy, trenin gelişi fena. Korkutucu. Güzel düşünmüşler ya. Okey. Valla trene giren olur diye düşünüyorum. Aslında fightlayacaktım. Neyse o kadar. Tren gelmiş abi.
O kadar gelmiş madem tren değil mi? Binmek olmaz. Allah, içeride kıyamet kopuyor arkadaşlar. <laughs> İçeride. Aha. Çıkart lan kafayı. Lan oğlum. Buna çarptık. Neyse. Olsun. Abi harita aynı değil mi ya? Bak Mutlu Mahalle. Sinsi Santral. Vallahi aynı. Okey. Bundan bir tane mi çıkıyordu? Okey, senden bir tane çıkıyor. Tamam gidelim. Abi oradaki adama dönelim mi? Ha, işsizlik yapıp. Selamünaleyküm. Gerek yok abi, tamam. Özleyeceğiz lan seni de. Seni de özleyeceğiz. Aha bir tane adam gördüm vallahi billahi. Burası neresi? Doom avlusu, okey. Şurada bir tane adam gördüm. Bak bomba atmış çakal. Dur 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 dur. Bomba atmış çakal abi. Selamünaleyküm. Seni öldürmeye geldim sadece. Başka bir derdim yok. <laughs> Vuracağım, çıkacağım. Dur. Oo, zırh işiyor. İki kişi lan bunlar. Bombaları attı. E tamam. Biz high ground'da kalırız. No problem he. Çok iyi loot. Çok iyi loot bro. Efsane bir loot çıkarttı kardeşim. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Abi yani event az kaldı. Bakalım son güncellemeden sonra sayaç gelecek deniyor kardeşlerim. Yani nereye gelecek? <coughs> Menüye mi gelecek? Özür dilerim. Menüye mi gelecek? Nereye gelecek? Bilmiyoruz abi. Ama ben çok heyecanlı. Bak Chapter 1 OG'deki event'ten daha çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Ha, onu biliyorduk zaten ne olacak ki. BOK gibi de bir event oldu yani. Hani harbiden sarmadı arkadaşlar. Sarmadı ya. Çok kötü oldu babacığım. İşte Galactus canlanır mı diyenler var. Evet bak bu da bir teori. Bak bu da bir teori ama ben düşünmüyorum. Yani şimdi bilim kurguda Doom 6 babayı bir gecede öldürmüş deniyor. Şimdi burada Galactus'u da öldürmüş. Nasıl öldürmüş onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Kocaman herif. Ama Chapter 2'de biliyorsunuz ana event Galactus eventiydi. Marvel'da. Şu anda Marvel'dayız. Galactus yok. Şimdi biz geçmişe gideceğiz ve biz geçmişi Bilecek miyiz? Yani biz geçmiş oynayacağız ama bunların yaşandığını bilecek miyiz acaba? Doom'un geldiğini, çünkü Chapter 2'de Mutlu Mahalle'de kim vardı? Doom vardı. Biz şimdi Chapter 2'nin hangi sezonuna dönüyoruz arkadaşlar? İşte 4. sezon diyen var, Marvel sezonu diyeni var. Ondan sonra farklı sezonlar diyenler var. Bu çok önemli. Ama bizim geçmişe gitmediğimiz, yani Mephisto'yu, ya şunu bile söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu benim teorimdi. Mephisto gazap geçidiyle ölüler diyarı kırmızı olduysa, hani sadece Mephisto NPC geldi buraya, işte bacadan çıktı veyahut da Doom ruhunu attı. İşte azat etti ve şu andaki dünyadaki tek kötülük kim? Mephisto. Doom geri gelecek mi diyenler var. Ben Doom'un geri geleceğini düşünmüyorum abi. Şu anda kötü karakteri Mephisto olarak bize yapacaklar. Çünkü biz onu yırtıkta zaten gönderdik. Ve biz Doom'u nereye gönderdik arkadaşlar? Bence Chapter 2'ye gönderdik. Yani çünkü orada da bir Marvel sezonu vardı ve biz Mutlu Mahalle'de Doom'u kesiyorduk Iron Man'le birlikte. Yani şimdi şöyle bir olay var. Şu anda Galactus'un canlanması imkansız ve Mephisto şu andaki kötü kişi. Peki sadece Mephisto'yu gameplay diye mi getirdiler buraya? Kırmızı yap. Arkadaşlar bakın farkındaysanız mekan da kırmızı olmuş. Yani burada eventte gelmeyebilir, gelebilir. Peki Mephisto geldiği zaman sıfır noktasına nasıl bir etkisi olabilir? Ya bunlar kafada deri sorular. Bak eyvallah. Ama bana göre biz Chapter 2 teorisi ise bu. Biz Chapter 1'i OG'ye nasıl geçtik? Zaman makinesiyle geçtik. Ve zaman makinesinde rokete koymuştuk. Fırladık. Eminem gibi saçma bir konser oldu. Yani şöyle bir olay var. Burada ise bizi götürecek sıfır noktası. Çünkü bunun bütün spoilerlarını biz geçen teoride de verdik. Bakın Chapter 2 haritasının aynısı. Bak ilk başta da gösterdim. Ve sıfır noktası burada çıkacak. Peki sıfır noktası çıktığı zaman event'te ne olacak? İşte asıl soru bu. Sayaç eğer menüye gelirse, ki bu zamana kadarki Fortnite sayaçları ne zaman menüye geldiyse çok kötü eventler izledik. Fark ettiniz mi? Ondan sonra zaten Fortnite daha böyle fragmanlı, işte bizim elimize silah verip vurmalı eventler yapmaya başladı. Bu bir oyun için güzel ama ben bunu istemem abi. Yani şu anda oyuna kesinlikle bir geri sayaç gelmeli. İşte bazıları diyor Doom Kalesi'nin oradaki bacaya gelecek. Fakat Mephisto buradan çıkmayacak gibi gözüküyor. Çünkü niye? Mephisto şu anda gazap geçidi ve Ölüler Diyarı'ndaki bir kral olmuş abi adam. Yani orada ben geri sayacın şu noktaya geleceğini düşünüyorum. Yukarısına. Evet, burada şu an elimizde bir şey yok ve güncellemede bekleyeceğiz neler gelebilir diye. Şu anda <clears throat> Fortnite teorisi çok fazla, hatta hiç yapmıyor yani kanallar. Bakıyorum yabancılardan da yapan yok teori. Bazen bir tane falan atmışlar 3 yıl önce. Benim teorilerim genellikle bu zamana kadar arkadaşlar %60, %70 tutuyor. Özellikle Chapter 2'deki Marvel Galactus sezonunda %95, %100 tuttu. Bak tamamıyla bildim ya. Tamamıyla bildim. Hani şu anda sıfır noktasına geldiğimiz vakit burada ne olacak ki ve biz ne göreceğiz ki Fortnite evreninde bir değişim ve dönüşüm olsun. Evet, maskesi burada bak, Doom'un buraya düştü. Ben sayacın buraya geleceğini düşünüyorum. Sizin de fikirleriniz benim için önemli. Yorumlara yazın abi.
Hadi bakalım bir adam bulalım ama Chapter 2'ye gidiş kara delik gibi olacak. Çünkü biz Chapter 1'den Chapter 2'ye kara delik izleyerek gittik. Hatta OG Chapter 1 eventinde biz dedik ki ulan kara delik izleyip mi acaba tekrar döneceğiz Chapter 5'e? Hayır. Bakın farkındaysanız tarih tekerrür edecek ve o haritanın oluşumu devam edecek. Ya da harita ters dönmüştü hatırlayın bir gün. Harita ters döndüğünde de güzel farklı bir mantık olmuştu. Kıllı örümcek ne oğlum? Tövbe tövbe. Kıllı örümcek. <laughs> Neyse 2 kill aldık. Şimdi gideceğim başka bir yerde var. Chapter 2'nin sembollerinden diyelim bir mekan gelmişti kardeşlerim ve alt tarafta görmüştük. Gerçi alan dışında kalmış. Bana mı basıyor? Arkamdan bir Iron Man koşuyor. Abicim teori yapıyorum. Gel sen madalyon fight at. Ben onun madalyonu... Güzel. Amaç buydu. Amaç buydu. Amaç buydu. Amaç buydu. Yiyin lan birbirinizi. Allah. Gel. Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Artistik yapıyordun kanka. Dandirik'ten de madalyon almışsın. Ne oldu kardeşim? Teori yaptırmıyorsun ya. Biraz hızlı bir loot yapalım. Yavaş olduğumun farkındayım. Go! Let's go! Abi şuna kabak koymuşlar ha, çok iyi. Ama ben Chapter 2'de evet Fortnite'ın dediği bazı işte biz Chapter 2'de şu sezona gideceğiz diyor. İşte buraya gideceğiz diyor vesaire vesaire. Marvel sezonunun bu sezona, bu chapter'a getirilmesinin de bir anlamı var aslında. Farkında mısınız? Fortnite bir daha Marvel sezonu getirmeyecek. Yani şu an Iron Man'i aldınız. Veyahut da Fortnite bir daha OG Chapter 2'yi getirmeyecek. Ve biz Chapter 2'ye geçtiğimiz vakit bakın. Şununla bir konuşalım.
Black Panther bebeğim. Hey gidi Black Panther. Evet gidelim. Şuraya doğru gitmek istiyorum. Takipçimiz demişti burada bir şey var diye. Chapter 2 gelmeyeceği için babacım bak hiç kaçırmayın. Bunlar tarihi anlardır. OG Chapter 1 gibi. Chapter 2'nin gelişi çok güzel. Bakın Battle Pass için papelleri hazırlayın arkadaşlar. Yani bunları kaçırmayın. Cidden çok çok güzel olacak bizim. Evet, yayınımızı kaçırmayın YouTube'da. Mükemmel olacak kardeşlerim. O yüzden bu tarihi ana tanıklık edin. Yani bizim Chapter 2'ye dönüşümüz evet sıfır noktası %100 gözüküyor. Bizi başka ne götürebilir? Bak Chapter 1'de zaman makinesi diye bir şey uydurdular. Ama şu an Sloan hala hayatta ve Fortnite bize Sloan'la ilgili hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Sloan'u biz Chapter 2'de gördük. Chapter 3'te Yedililerle birlikte tam siyasetini gördük. Fakat ondan sonra arkadaşlar bu işi bıraktılar. Yani Sloan yok, Yedili yok. Size şöyle bir spoiler vereyim mi? Chapter 6. Bekleyin. Chapter 6'nın teorisi bambaşka olacak. Düşünsenize Chapter 2'yi zaten biliyorsun. Sizce Chapter 6'da ne olacak abi? Bak Chapter 6'da ne olacak yani bilmiyoruz. Evet şurada ayıcık var. Ayıcığı görüyoruz. Chapter 2'de de Chapter 3'te de biz onu gördük. Ve şimdi şöyle bir olay. Bizi Chapter 2'ye götürecek olan şey, toparlayalım. Ganimet Gölü burada duruyordu. Biliyorsunuz ki Ganimet Gölü'nün her zaman ana yeri arkadaşlar burasıdır. Aynen bakın. Hatta ve hatta Ganimet Gölü buraya geldi arkadaşlar. Ne oluyor lan, bu bir işaret mi, event oluyor arkadaşlar. Evet şimdi hissedin. Şu anda eventteyiz ve bu kabağın üstünden eventi izliyoruz. Bana göre Mephisto'nun 3 boyutlu bir hali gelip tekrardan buraya hükmedebilir ve Mephisto bakın düşünsenize. Bak Galactus evet bir anda farklı bir müzikle böyle epik bir müzik. Burada Galactus yukarı doğru canlanıp bize doğru gelir mi? Düşünmüyorum. Keşke olsa. Bak çok güzel olurdu. Ama olacağını düşünmüyorum. O sadece bize Chapter 2'nin Marvel'ını lanse etmek için oraya koyulmuş bir şey. Ha, gelirse çok büyük sürpriz olur. Bak aşırı büyük sürpriz olur. Düşünmüyorum ama sonuçta bir 3 boyutlu event yapılmak zorunda. Uzun bir eventmiş. Dosyalardan gördüğümüz kadarıyla ve 3D event olarak geçiyor. 3D event olarak geçmesi bir robot vs canavar mantığında geçecek eventi gösteriyor. Şimdi Mephisto buradan çıkıp büyük bir şekilde Ganimet Gölü etrafına gelip işte bir fragman da küçük girebilir ki biz bunu gördük ilk defa. Buradaki yeri çok büyük ihtimalle delecek. Artık neyle bilmiyorum. Vurabilir, bir vuruş atabilir. Ayağıyla ayağını kaldırıp arkadaşlar yere vurabilir. Veyahut da farklı bir şey yapabilir. Çünkü yetenekleri Mephisto'nun inanılmaz büyük. Ve burada bir yarık oluşacak arkadaşlar. Aynı şu ganimetin altı gibi. Bir yarık ve sıfır noktası açığa çıkacak. Chapter 2'deki bir sezonumuz vardı bizim. 7 olması lazım. Sıfır noktası havaya kalkmıştı. Hatırlayın. O sıfır noktası aynı şekilde böyle olacak. Bakın aynı şekilde. Şimdi bizi geçmişe götüren şey aslında biz kazanıp ve kaybetme yolunda bir hikaye değil bu. Biz mecburiyetten kaynaklı sıfır noktasındaki patlamayla tekrardan geri bir sahne Chapter 1'in son sezonunu bize mini böyle küçük bir şekilde arkadaşlar lanse edecekler. Ve bir gün boyunca Fortnite evreni kapalı kalacak.
Bakın siyah ekrana bakabiliriz. Çünkü ben bu haritanın ters dönmesini beklemiyorum. Evet, bunu da söyleyeyim. Bu da bir teori. Çünkü bu harita Chapter 2'ye çok benziyor. Birebir aynı Chapter 2 ile. Bakın. Birebir aynı. Hatta ve hatta bu sezona yat geldi. Bakın. Deadpool gibi Midas yatı getirdiler. Aynı mantık burada. Büronun yeri çok benziyordu. Aynı mantık. Sıfır noktası aynı. Mutlu Mahalle. Sin Santral'ın bölgesi. Yani çizim de aynı. O yüzden ben dediğim gibi bu harita döner mi? Bir daha bunu yaparsa cringe olur. Zaten yaptım. Bu bir epiklikti. Çok güzeldi o sahne. Küp Kraliçesi falan. Ama burada sıfır noktasıyla birlikte biz klişe 3D bir event izleyeceğiz bence. Ha, tutar mı bilmiyorum. Şu anki şu teori evet belki bir sallamasyon olabilir ama gazap geçidinden 3 boy buradan çıkıp bir fight izleyeceğiz tekrar bizle birlikte. Orada işte bize gene bir silah verebilir. Mephisto'yu durdurabiliriz. Mephisto büyük ihtimalle yere vuracak ve sıfır noktası bizim gözümüzün önünde 3D 3 boyutlu bir şekilde fırlayacak. Fırladıktan sonra arkadaşlar biz mecburiyetten kaynaklı John C ve Umut kanadı bize liderlik yapıp sıfır noktasıyla birlikte arkadaşlar bir patlama gerçekleşip veyahut da bilerek John C geçmişe gidip buradaki sorunları çözecek ve Galactus zamanı geçeceğiz. Peki o zaman Galactus yaşıyor muydu? Yaşıyordu. Galactus vardı ve biz Galactus arkadaşlar bir evrene kapattık. Doom'u da aynı şekilde aynı fragmanla sıfır noktasının gücünü kullanarak kapattık. İkisi aynı yerde mi o zaman? Belki de Galactus hiç ölmedi ama bize denilen öldü. İkisi de aynı yerde mi? İşte biz zamanda bükülmeyle hepsini zamanın bir evreninin arkadaşlar onları hapsettik. Ve Doom'un ben geleceğini düşünmüyorum. Mephisto ile bir fight atacağını düşünmüyorum. Bak tekrar söylüyorum. Çünkü ikisi de kötü karakter. Biri bize yardım mı edecek? Bu saçma olur. Ama Mephisto'nun gelerek klişe sıfır noktasıyla birlikte biz bu gücü kullanarak geçmişe tekrardan bu haritada geri döneceğiz arkadaşlar. Evet, çünkü Pandora'nın gücü kimdeydi? Doom'daydı. Lan ne kadar güzel hikaye yazmışlar bu arada. Hani düşündüğümüz zaman cidden çok güzel hikaye yazmışlar aslında. Bakmayın hani çöp diyorsunuz, kötü diyorsunuz ama bu chapter, chapter 3'e göre, chapter 4'ün son sezonlarına göre bence iyiydi be abi. Yani güzel mini eventler yaptılar ama chapter 2'ye geçiş çok güzel o. Bence chapter 1 OG'den daha güzel olacak, biliyor musunuz? Chapter 2 OG bence daha güzel olacak ve önemli olan biz Chapter 2'den Chapter 6'ya nasıl geçeceğiz? Bakın OG'den Chapter 6'ya bence çok eleştiri aldı OG'de ve Chapter 2'den biz bu haritaya daha güzel, daha farklı bir yönde geçiş yapacağız arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani benim teorim bu. Olay sıfır noktası. Başka bir şeyle bizim geri dönmemizin mümkünatı yok arkadaşlar. Bakın mümkünatı yok. Bence biz direkt böyle bir dönüş sergileyeceğiz arkadaşlar. Hani bakıyorum başka ne olabilir? Yani elimizde olanlar Galactus var. Bakın kuvveti düşük. Yani ihtimali düşükten ihtimali yükseğe doğru gidiyorum. Galactus ihtimal düşük. Olabilir. Mephisto.
Bakın ihtimali hem büyük hem küçük. Belki gameplay olarak getirdi ona. Belki de hiç çıkmayacak ama çok güzel yakışır. 3. Doom'un tekrar geri gelmesi buraya. Maskesi kırıldı. Düşük ihtimal. Sıfır noktası. %100 ihtimal. Sıfır noktası %100 ihtimal ve sıfır noktasıyla biz nasıl geçiş yapacağız? İşte bunun ihtimalini bilmiyoruz arkadaşlar. Abi çok heyecanlıyım. Yani ben Chapter 1'den daha çok heyecanlıyım nedense ya. Hani bilmiyorum niye böyleyim ama Chapter 1'den daha çok heyecanlıyım. Evet, son yerde güzel teoriler yapıyoruz. Ama ana teori, yani son final teorisinde bana göre, tekrar söylüyorum, Mephisto buradan canlanıp kötülüklerini kendi ruhuyla, Pandora'nın gücü onda yok, Doom'daydı, biz onu aldık gibi. Yırtığa çünkü biz onu sıfır noktasının gücüyle yolladık, ses ve görüntüyle. İçindeki o Pandora'nın o turuncu renklerini, ruhundan sökerek onu başka bir yere attık. En sevdiğim sahne. Iron Man'i hiç sevmiyorum ya. Öldüm. Iron Man'i bilmiyorum ben. Ben Iron Man'i hiç sevemedim ya. Keşke birebir fight atsaydım. O yüzden bu skill'leri hiç almıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani çok kötü bir gameplay oldu ama sabah kalkıp teori yapmak istedim sizlere. Şimdi bir diğer konu şu arkadaşlar. Biz nasıl geçeceğiz? Evet, bu çok önemli. Bu bir konuşma videosu arkadaşlar. Burada gameplay değil, yoksa onu yerdim ben. Ha, geç geç falan demeyin, harbiden öyle. Neyse tamam, yenildim. Arkadaşlar dediğim gibi şu anda bakın biz aslında çok güzel bir sezona geçtik. Bakın bu çok güzel bir sezon. Abi bu sezonu kötü demeyin ya. Güzeldi bence. Geçen sezon çok kötüydü, arabalar falan. Ama bu teori videosunda Chapter 2'ye geçiş çok güzel olacak. Sinsi santral zamanları. <laughs> En azından saf gameplay izleyeceğiz. Ama hepinizden şu an teori bekliyorum abi. Bak şu an hepinizden teori bekliyorum. Bu teori de şu şekilde olsun abiciğim. Chapter 2'ye nasıl döneceğiz? Nasıl döneceğiz abi? Yazın kanka ya. Yazın. Sizleri seviyorum. Okulunuzda, eğitim öğretim hayatınızda başarılar diliyorum. Dikkatli olun. Her konuda, sosyal platformda dikkatli olun. Kimle arkadaşlık yaptığınıza dikkat edin. Bak öyle ya da böyle bir sıkıntı yaşarsınız başkası yüzünden. O yüzden dikkatli olun. Özellikle küçük kardeşlerimiz de izleyebilir. Biz bir oyun platformuyuz çünkü. Anne babanızın sözünden çıkmayın. Büyüklerinizin, tecrübeli kişileri dinleyin. Olabilir gençliktir falan. Çünkü şu anki kuşak biraz sıkıntı. Ne anlamda sıkıntı? Hani internet ortamı her şeye kolay erişebiliyor ama çok akıllı bir kuşak. Hepiniz öyle. Özellikle bizim takipçilerimiz abi. Mis gibi delikanlılar, mis gibi çocuklarsınız. O yüzden dikkat edin. İşte bu Discord'dur, TS, bakın benim de 60 binlik Discord kanalım var. Ama Kötülüklerden her zaman uzak durun arkadaşlar. Sosyal medyadaki arkadaşlık sıkıntıdır. Çok baki değildir. Dikkatli olun. Tecrübeli birisi olaraktan söylüyorum arkadaşlar bunu, tamam mı? Sizleri seviyorum. Olabildiğince konuştuk. Sardı bence. Diğer video ağır gameplay ile ben bunun intikamını alırım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.